Yeni bir günden, yeni bir akşamdan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz bomba gibiyiz.
Çekirge gibiler. Bir sürü alışveriş yaptı bu Hatice.
Alışveriş daha yapacağız şimdi. Biraz daha gezeceğiz.
Süleyman'cığım geçmiş olsun. <laughs>
Ne yapalım canım? Alacağız yani. Almamız gerektiği yerde alacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani uzun zamandır da almıyordum bir şey.
Ama çok güzel şeyler aldık.
Birkaç beğendiklerim.
Akşam göster.
Akşam gösteririz eve gittiğimiz zaman neler aldığımızı. Şimdi City Mall'e geldik. Merve'yle burada bir gezeceğiz. Ondan sonra kahve içmeye gideceğiz. Oradan sonra da Merve'yle bize geçeceğiz. Allah'tan bir şey olmazsa. Çekebildiğimiz yerlerde tekrar çekeriz.
See you.
Kendini kaybetti arkadaşlar. Merve kendini kaybetti.
Evet, hepsi benim çeyizlerime uyuyor.
Ama Elsivahof çok güzel kızlar.
Çok güzel ama.
Çok güzel şeyler gelmiş.
Hepsi bak burada.
Biz kendimizi kaybettik Merve'yle. Vallahi çok güzel. Biz bir de şunları çok beğendik. Şunlar çok şıkmış. Şu çerezlik, her şey, banyoluk. Çok hoşumuza gitti ya. Çeyiz dizen kızlar bakabilirler bence. Arkadaşlar, Merve bu sefer gözlüğü ters takmadı ama teyzesinin gözlüğü taktı.
Bu benim gözlüğüm değil.
Evet, nasıl görüyorsun?
Ama şu.
Nasıl görüyor? Oku bakayım şurayı Merve.
Bu ne kız? Ay görmüyorum.
Ya.
Mağazalarınızı evi gibi yönetecek, müşterileri misafir gibi ağırlayacak ekip arkadaşları arıyoruz yazıyor.
Ben o gözlüğü taktığım zaman işte. Ben nasıl güzel görüyorum şimdi okuyorum bak.
<laughs> Ama ben de okudum.
Bak. Marka elçimiz olmak ister misiniz? Mağazalarımızı evi gibi yönetecek, müşterileri misafir gibi ağırlayacak ekip arkadaşları arıyoruz.
Samsun'da yaşayanlar, Madame Coco iş ilanı. <laughs>
Arkadaşlar Madame Coco'ya geldik. Burada her şeye %80 indirim varmış. Merveciğim yine kendini kaybetti burada. Ama bakacağım şimdi etiketlerde. %80 diyorlar ama daha fiyatlarına bakmadım. Bakacağım şimdi. Kızlar gezdik gezdik. Şimdi kahve molası verdik. Ben filtre kahve söyledim kendime. Merve daha karar veremedi. Hala bakıyor Merve. Neye karar vereceğim? Hadi bakalım. Arkadaşlar biz eve geldik. Bir anda bir açlık değil mi geldi?
Çok yoruldum. Evet, tansiyonum düştü benim.
Kaç saat? Ama kaç saattir dışarıdayız. Bayağı oldu. Dışarıda neden?
5'te buluştuk sanırım.
5'te buluştuk. Saat şu an kaç? <laughs> 9:30 olmuş arkadaş ve biz eve daha yeni girdik.
9:30. 5 saat.
Sadece üstümüzü değiştirdik. Neden dışarıda yemek yemedik? Çünkü evimizde lahana çorbamız var. Merve de ben de lahana çorbasını çok seviyoruz. O yüzden dışarıda yemedik. Şimdi bir de çay yaptık. Şimdi gömeceğiz yemekleri.
Yeme zamanı.
<laughs> Herkese ikinci günden merhaba arkadaşlar. Ben kıyma kavurdum akşam. Kavururken size çekecektim ama unutmuşum. Zaten videolarımda var.
Kıymayı kavuruyoruz. Sonra üstüne soğan doğruyoruz. Soğanları da kavuruyoruz. Tuz, baharat ne istiyorsak koyuyoruz. Bunu şimdi Süleyman pideciye götürecek. Yani Samsun'da olanlar bilirler Samsun pidesi, kapalı pide. Pazar günleri bizim vazgeçilmezimiz. Gidip geldikten sonra yine size gösteririm. O arada ben de çayı demleyip masaya kuracağım.
Aşk. Aşk. Aşk kuş. Cici kuş. Cici kuş. Babacık, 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 babacık. Aşk.
Kızlar Süleyman kıymaları aldı gitti. Ben de patates kızartayım dedim. Bir saati bulurmuş çıkması. Ben yarım saat bekledim. Anca yarım saatte de zaten patates kızartırım. Çocuklar sosis istediler. Geçen gün aldığım soğan halkaları var. Biraz da onlardan kızartacağım. Allah'ın izniyle kahvaltımızı hazırlar. Kahvaltımızı da yaparız inşallah.
Pideler geldi arkadaşlar. Samsun pidesi böyle oluyor. İçini biz evde hazırlıyoruz. Fırına götürüyoruz. Kapalı şekilde bu şekilde geliyor. Pazar günleri çok seviyoruz.
Yalnız çaydanı güzel olmuş yani.
Arkadaşlar mutfağımı tertemiz yaptım. Misler misler gibi oldu. Buraları sildim arkadaşlar. Ocak çok battı. Sabahleyin çünkü çok bir şeyler yaptım. Çok bir şeyler <laughs> yaptığım için de battı. Eğer böyle kızartma, hani o gün çok yemek pişirdiysem de ocağı böyle komple söküyorum. Hep temizliyorum. Öyle daha içime siniyor. Zaten siz de görmüşsünüzdür. <laughs> Yani videoda büyük bir ihtimal çıkmıştır. Sabah da bir şeyler yaptım ben. Hani sizden önce de birkaç bir şey yapmıştım. O zaman da ocak batmıştı. Dedim kızartma da yapacağım zaten. Hepsini bir temizlerim diye. Öncesinde temizlemedim. Çünkü o zaman sadece silecektim. Yani arkadaşlar neyse size onu çekiyorum. Hani ay sileyim temiz görünsün şöyle hani böyle, hiçbirimiz öyle değiliz sonuç olarak. Hepimizin mutfağında olan şeyler. O yüzden ben size hani neyse o şekilde çekmek istiyorum. Böyle mutfağım tertemiz oldu çok şükür. Bir keyif kahvesi içerim şimdi.
Bir keyif kahvemi de içeyim kızlar. Şöyle biraz da dinleneyim. Yine buhar oldu. Vallahi bugün pazar dediğim gibi bütün işlerim bitti. Yani bütün işlerim bitti dediğim zaten ben pazar günü çok iş yapmıyorum. Bilen biliyor beni. Yani sadece evde kahvaltı yaptıysak mutfağı güzel temizlerim. Çamaşır varsa makineye çamaşır atarım. Öbür taraflarını sadece yataklarını toplarım. Bugün de öyle yaptım. Makineye çamaşır attım. Kahvaltı hazırladım. Mutfağı güzel temizledim. Kahvemi de yaptım. Oturdum. Oturacağım şimdi. Süleyman da zaten uzandı biraz. O da uyudu. Hava bugün çok hani soğuk, yağmurlu. O yüzden bir yere çıkmayız herhalde. Bugün evde otururuz. Süleyman uyandığı zaman bir film açar. Film bakarız. Öyle bugün de öyle evde dinlenelim. Ben de burada videomu sonlandırayım. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.